Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sekizinci sınıflar üslü sayılar birinci dersimize başlayacağız arkadaşlar. Burada üslü sayılarla ilgili bilmemiz gereken özellikler var. Bir de negatif kuvveti anlatacağız. Şimdi öncelikle üslü sayı nedir ona bakalım. Aynı sayının tekrarlı olarak çarpımını biz üslü sayı olarak gösteriyoruz arkadaşlar. Yani şu üçten baktığımızda bir, iki, üç, dört tane var. Biz bunu üç üzeri dört şeklinde gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki üç bizim tabanımız oluyor arkadaşlar. Burası taban. dört de üs veya kuvvet de deniyor arkadaşlar. Aynı anlama geliyor. Şimdi bu ne demek bize arkadaşlar? Şu şekilde söylüyor. dörtten üç tane yaz çarp. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi çarpı üçten seksen bir bulunur arkadaşlar. İşlemin sonucu <clears throat> seksen bir. Şimdi şunu nasıl yazacağız arkadaşlar? dörtten iki tane var. O zaman şuraya da dördün karesi diyebiliriz arkadaşlar. Yani iki tane dördü yan yana yaz çarp. Burada ne diyor arkadaşlar? yediden üç tane yaz. Yazalım. bir, iki, üç. Sonra bunları ne yapacağız arkadaşlar? Çarpacağız. Ee, negatif sayılar da olabilir. Hiçbir sıkıntımız yok arkadaşlar. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Dolayısıyla eksi ikiden üç tane yazmışız. Eksi ikinin üçüncü kuvveti diyeceğiz arkadaşlar. Rasyonel sayılarda da yedinci sınıfta öğrendik arkadaşlar. Rasyonel sayıların kuvvetlerini de alabiliyorduk. Pozitif kuvvetlerini özellikle. Burada ne diyor arkadaşlar bize? Eksi bir bölü üç çarpı eksi bir bölü üç. Eksi bir bölü üçün karesi şeklinde yazacağız arkadaşlar. Şimdi bazı önemli notlarımız var. Onları söyleyelim öncelikle. sıfır hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir arkadaşlar. Neden sıfır hariç? Çünkü sıfır üzeri sıfır tanımsız arkadaşlar. Bunu böyle bileceğiz. Şimdi o zaman şuna baktık. iki bin yirmi üzeri sıfır nedir arkadaşlar? bir. birin sıfırıncı kuvveti yine bir. Eksi yedinin sıfırıncı kuvveti e biraz önce söyledik zaten. sıfır hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdi. Güzel. Hocam şimdi rasyonel sayı olsa, kuvveti sıfır olsa yine mi bir? Evet, yine bir. Şimdi şurada önemli bir kısım var arkadaşlar. Ona geçmeden önce şuradaki bilgi bulutuna bakalım. Kuvvet kimin üzerinde ise sadece onun kuvveti alınır. Anladık mı arkadaşlar? Ha. Şimdi buraya baktığımız zaman bu sıfır parantezin tamamının üzerinde olduğu için parantezin tamamını kapsar. Dolayısıyla parantezi içerisinde negatif bir sayı var. Üzeri de nedir arkadaşlar? sıfır. Sıfırdan farklı bir sayının sıfırıncı kuvveti neye eşit arkadaşlar? bire. Süper. Burası bir.
Hocam o zaman burası da bir. Hayır, sakin. Nota dikkat. Ne dedik? Kuvvet kimin üzerinde arkadaşım? Bak bakayım. Hocam ikinin üzerinde eksi, eksi karşıya geçer. Onunla uğraşmayacağız. ikinin sıfırıncı kuvveti de birdir arkadaşım. Burası önemli. Öğrencilerin karıştırdığı noktalardan bir tanesi burası. Buraya dikkat edeceğiz. Tamam mı? Güzel. Şimdi örneğimize baktık. Hocam bu nedir ya? Nasıl bir soru bu? Üzülmeyin arkadaşlar. Basit bir soru. Gayet basit. on saniyelik bir soru. Nasıl on saniyelik bir soru? Şöyle. Parantezin içine baktığımızda bu işlemin sıfır gelme ihtimali var mı arkadaşlar? sıfır. Çünkü hep pozitif sayılar var ve topluyoruz. Kuvveti sıfır. O zaman bu işlemin sonucu birdir arkadaşım. Uğraşmana gerek yok. Peki. Şuraya baktık arkadaşlar. Bütün sayıların birinci kuvveti sayının kendisine eşittir arkadaşlar. Yani bir tane yaz. Tamam yazalım. bir üzeri bir yani bir tane bir yaz. Yazdık. yedi üzeri bir yani bir tane yedi yaz. Yazdık. Eksi üç üzeri bir bir tane eksi üç yaz. Onu da yazdık. iki bin yirmi bir üzeri bir bir tane iki bin yirmi bir yaz. Rasyonel sayı birinci kuvveti yine sayının kendisine eşittir. Yapıştır gitsin. Şimdi başka bir önemli özelliğimiz ne diyor bize? Diyor ki birin bütün kuvvetleri birin bütün kuvvetleri birdir. Şimdi bir üzeri bin de mi? bir. Evet. bin tane biri yan yana yazacağız. Sonra ne yapacağız? Çarpacağız. Sonuç yine ne olacak? bir olacak arkadaşlar. Şimdi birin sıfırıncı kuvveti bir. birin birinci kuvveti bir. birin iki bin yirminci kuvveti bir. bin dokuzuncu kuvveti yine bir arkadaşım. Bu kadar basit. Şimdi eksi birin tek kuvvetleri eksi birdir. Eksi bir üzeri beş o zaman ne eşit olacak arkadaşlar? Eksi bire. Neden? Çünkü kuvveti ne? Tek. Tek sayı ne demekti? Bu arada onu da hatırlayalım. ikiye bölündüğünde bir kalanını veren sayılar tek sayı oluyor arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Şimdi buraya baktık. Sayılarda birler basamağına bakıyorduk değil mi arkadaşlar? Birler basamağı tek sayıysa o sayının tamamı zaten tek sayı kabul ediliyordu. Bu işlemin sonucu da eksi bir olur arkadaşlar. Bu da eksi bir. Şimdi eksi birin çift kuvvetleri arkadaşlar artı bire eşittir. sıfır. Evet, sıfır da çift değil mi arkadaşlar? sıfır da çift. sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Bunlar çift rakamlarımız oluyor değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla bu işlemin sonucu artı birdir. Buraya baktık. iki bin yirmi çift sayı eksi birin çift kuvveti artı bire eşittir. iki eksi bir eksi birin ikinci kuvveti yani eksi birin karesi yine artı bir. Burada baktık sayımıza otuz beş bin yedi yüz doksan altıncı kuvveti eksi birin. Çift mi kardeşim? Çift. Bitti gitti. Artı bir. Ha, şurada yine bir Bulutumuz var. Ne diyor bulut bize? Diyor ki biraz önce söylediğimiz gibi kuvvet kimin üzerindeyse onunla uğraşacağız diyor. Eksi birin karesi parantezin içerisinde negatif. Eksi bir var değil mi arkadaşlar? Kuvveti çift olduğu için sonuç pozitif olacak. Burada arkadaşlar kimin üzerinde? Sadece hocam birin üzerinde. Eksi karşıya geçer. Dokunulmazlığı var. Geçti. birin karesi de zaten birdir. Bu işlemin sonucu eksi birdir arkadaşlar. Lütfen bunlara dikkat edelim dedikten sonra attık. Şimdi pozitif sayıların bütün kuvvetleri arkadaşlar pozitiftir. Yani bu işlemin sonucunu tabii ki bulmayacağız arkadaşlar. Sadece bize bu tarzda bir soru geldiğinde aşağıdakilerden hangisi pozitiftir, negatif gibi, gibidir sorular gelecek. Baktık. Pay, yani tabanımız pozitif bir sayı arkadaşlar. O zaman bu işlemin sonucu pozitif. Pozitif. İşlemin sonucu zaten bu neydi? bir artı bir gelecekti arkadaşlar. Burası da artı pozitif gelecek. Şimdi negatif sayıların tek kuvvetleri negatiftir diyor. Ha, şimdi baktık. Parantez içerisinde negatif bir sayı var. Üzeri tek, sonuç negatif. Parantez içi negatif bir sayı, üzeri tek, sonuç negatif. Parantez içerisinde ondalık bir sayı var. Evet. Bunu yazacağız mı arkadaşlar? Evet yazalım. Önemli değil ki bu. Sonuçta ondalık sayının kuvvetini de alacağız arkadaşlar. Dolayısıyla negatif üzeri tek, sonuç yine negatif. Şimdi negatif sayıların çift kuvvetleri pozitiftir. Bu neden geliyor aslında? Basit, şuradan eksi çarpı eksi çift değil mi arkadaşlar? İşlemin sonucu pozitif gelecek arkadaşlar. Bundan dolayı bu şekilde de düşünebilirsiniz. Şimdi parantez içerisinde negatif bir sayı var. Üzeri çift, sonuç pozitif olacak. Negatif bir sayı var. Üzeri çift, sonuç pozitif olacak. Negatif bir sayı var. Üzeri çift, sonuç pozitif olacak. Yine burada da bulutumuza dikkat ediyoruz arkadaşlar. Kuvvet kimin üzerindeyse onun kuvveti alınacak arkadaşlar. Unutmayalım. Burası önemli. Peki. Yerine geçelim. Hop. Evet. Şimdi buraya kadar olan kısmı aslında biz yedinci sınıfta da biliyorduk arkadaşlar. Şimdi negatif kuvvet. Negatif kuvvetin bir tek görevi var arkadaşlar. Karıştırmamak gerekiyor. Tabandaki sayının çarpma işlemine göre tersini alıyor ve pozitife dönüşüyor. Bunu kısaca takla atıyor diyebiliriz arkadaşlar. Nasıl yani? Şu şekilde. üç bölü iki üzeri eksi bir. Baktık kuvvetimize negatif. O zaman bu arkadaş takla atacak. iki bölü üç olacak. Kuvvetimiz de artık bir olacak arkadaşlar. bir yazmaya gerek yoktu ama ben yine de görelim diye yazdım arkadaşlar. Dolayısıyla negatif kuvvetin tek bir görevi var. Tabandaki sayıyı takla attırıyor. Başka bir işe yaramıyor arkadaşlar. Baktık negatif bir sayı, yani kuvvetimiz negatif. Tabandaki sayıyı ne yapacağız? Takla attıracağız arkadaşlar.
beş bölü yedi idi. Takla attı, yani çarpmaya göre tersini aldık arkadaşlar. Sonra bu arkadaş ne olacak? İkinci kuvvete dönüştü. Bundan sonrasını zaten kırk dokuz bölü beş. Rasyonel sayılarda nasıl kuvvet alıyorduk arkadaşlar? Hem payın hem de paydanın ayrı ayrı kuvvetini alıyorduk. yedi ile ikiyi çarpmıyoruz arkadaşlar. iki tane yediyi yan yana yazıp çarpıyoruz. yedi kere yedi kırk dokuz. beş çarpı beş burası yirmi beş olacak arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Şimdi negatif bir kuvvet var. Ne yapacak? Takla attıracak. Hemen takla attıralım. üç bölü bir üzeri kaç olacak arkadaşlar? üç. Hocam şuradaki bir yazmaya gerek var mıydı? Tabii ki yok. üç üzeri üç. Buradan da yirmi yedi yapıştır gitsin. Şimdi buraya baktık. Bir tane doğal sayımız var. Doğal sayının negatif kuvveti var arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Paniklemeye gerek yok arkadaşlar. Hadi burada takla attırdık. Biz şunu biliyoruz. Bütün tam sayılar ya da doğal sayılar paydasında bir olduğu için rasyonel sayı olarak yazılıyordu. Tersini alırken de altlarına bir yazıyorduk değil mi arkadaşlar? Yapıştır gitsin. Şimdi o zaman ne oldu arkadaşlar? Bu aslında iki bölü birin eksi üçüncü kuvveti. Takla atarsa bir bölü ikinin üçüncü kuvveti olur. Bunu da şöyle düzenleyebiliriz. bir bölü iki üzeri üç. Buraya baktık arkadaşlar. Yine beş bölü birde negatif kuvvetimiz var. Negatif kuvvet hemen takla attıracak. bir bölü beş üzeri dört arkadaşlar. Bunu da daha düzenli alırsak birin dördüncü kuvveti yine birdir. beşin dördüncü kuvveti beş üzeri dört diye yazarız arkadaşlar. Aşağıda bununla ilgili notumuz var. Buna da bakalım. Diyor ki bize arkadaşlar, eğer siz yukarıdan aşağıya alıyorsanız, yani payda olan bir ifadeyi paydaya taşıyorsanız veya aşağıda olan bir ifadeyi yukarıya taşıyorsanız, yani paydadaki bir üslü ifadeyi paya yani yukarıya taşıyorsanız üssünün işareti değişir arkadaşlar. Bunu daha basit şöyle düşünebiliriz. Bir insanın iş yeriyle evinin altlı üstlü olduğunu düşünün arkadaşlar. Evden iş yerine giderken üstünü değiştirir. Yani aşağı inerken üstünü değiştirir. Yukarıya çıkınca da yine üstünü değiştirir arkadaşlar. Unutmayalım. Tamam. Şimdi anlattığımız yerlerle ilgili küçük küçük sorularımız var. Onları çözelim. En azından konu tekrar yapmış, pekiştirmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi ikinin eksi ikinci kuvveti negatif kuvvet, paydasında bir var. bir bölü ikinin karesi oldu mu arkadaşlar? Biraz önce gördük. Artı bu zaten kuvvetimiz pozitif. Rasyonel sayıların kuvveti alınırken hem payın hem paydanın kuvveti alınır. birin karesi bir, üçün karesi dokuz arkadaşlar. Artı sıfır hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdi arkadaşlar. Burası bir. Bundan sonra düzenleme yapıyoruz. bir bölü dört artı bir bölü dokuz artı bir. Rasyonel sayılarla toplama işlemi ne yapacağız arkadaşlar? Payda eşitleyeceğiz. Şunun altına dokuz yazdık. Bunun altına dört yazdık. Şu birimiz burada kalsın. Şuraya da yazabiliriz. Burayı düzenlersem artı dokuz bölü otuz altı artı dört bölü otuz altı arkadaşlar. Şuranın toplamı on üç bölü otuz altı yapar. bir tam on üç bölü otuz altı bulunur arkadaşlar. Şimdi şu soruya bakalım arkadaşlar. Negatif kuvvetimiz var ikisinde de. Hemen düzenleyelim.
Eksi iki bölü bir üzeri eksi iki artık ne olacaktı arkadaşlar? Artı iki olacaktı. Artı buraya baktık negatif kuvvet arkadaşlar. üç bölü bir üzeri bir olacak. bir yazmaya gerek yoktu arkadaşlar. Şimdi eksi ikinin ikinci kuvveti ne yapar? dört arkadaşlar. üçün birinci kuvveti de üç. İşlemin sonucu yedi. Yapıştır gitsin arkadaşlar. Şimdi buraya dikkat edelim arkadaşlar. Yeri gelmişken şunu da anlatalım arkadaşlar. İşlem öncelikleri her yerde olduğu gibi üslü ifadelerle işlemlerde de geçerli olacak arkadaşlar. Önce ne yapacağız arkadaşlar? Eğer üslü bir değer varsa onun değeri hesaplanacak arkadaşlar. Ondan sonra çarpma işlemlerine ya da parantezlere bakacağız arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Şimdi eksi birin iki yüzüncü kuvveti. Biraz önce öğrendik. Eksi birin çift kuvveti artı bire eşitti arkadaşlar. Burayı yazdım. Şöyle yazalım. Eksi'yi yazdım. Hocam şimdi eksi ile eksiyi çarpsak olur mu? Olmaz. Önce üs hesaplanacak arkadaşlar. Yani kuvveti hesaplayacağız. Buradan kuvvetimizi hesaplayalım. Eksi birin çift kuvveti arkadaşlar. Artı bir. Oo süper. Bölü eksi birin ikinci kuvveti arkadaşlar. Burası eksi. Burası yine bir oluyor. Neden? Çünkü eksinin üzerinde değil. Sadece sayının üzerinde. Hocam burası evet. Eksi birin tek kuvveti eksi bire eşittir arkadaşlar. Yukarıya bakarsak sıfır. Aşağısı eksi iki. sıfır bir sayıya bölündüğünde sonuç sıfır olur. Paydada olsaydı tanımsız olurdu arkadaşlar. Tamam mı? Şurayı şöyle ayıralım. Şimdi şuraya baktık arkadaşlar. Burada önemli bir detay var. Dikkat etmemiz gerekiyor. Kuvvet kimin üzerinde arkadaşlar? Sadece sayının üzerinde. O zaman ne yapacağız? Burası eksi. Burası yirmi beş bölü üç arkadaşlar. Şuraya baktık. Negatif üzeri tek. Sonuç ne olacak arkadaşlar? Negatif. ikinin üçüncü kuvveti sekizdir arkadaşlar. üçün karesi de dokuzdur. Yine rasyonel sayılarla ne yapıyoruz arkadaşlar? Toplama ve çıkarma işlemleri paydaların eşit olması gerekiyor. Bunu üç ile genişlettik. Bunu bir ile genişlettik. üç ile çarptık. Eksi yetmiş beş bölü dokuz. Bu zaten eksi sekiz bölü dokuz. Yukarıyı toplarsak arkadaşlar ne yapar? Eksi, ikisi de eksi olduğu için toplayacağız. yetmiş beş ile sekiz topladık. seksen üç bölü dokuz yapıştır gitsin. Evet. Şurada önemli bir soru tarzımız var. Biraz küçük yazmışız ama buna dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle daha net görebilirsiniz. Şimdi yıldızlı soru demişiz. Neden yıldızlı ona bakalım. Bazı kitaplarda bu tarzda sorular geliyor arkadaşlar. Şimdi şunu unutmayacağız arkadaşlar. beş ile yedinin bir kuvveti hariç hiçbir kuvvetleri eşit olmaz. Tam sayı kuvvetleri yani. Nedir arkadaşlar bu? sıfır.
Burası da sıfır. Neden arkadaşlar? Çünkü beşin sıfırıncı kuvveti birdir. yedinin sıfırıncı kuvveti de birdir. O zaman burası bir, burası bir olduğunda eşit olabiliyor ancak. O zaman buradan ne yapacağız arkadaşlar? Yukarıda verilen ifadeyi düzenleyeceğiz. Şuradan şöyle devam edelim. Biraz dar yazmışız burayı. Bir şey olmaz arkadaşlar. X artı birin sıfıra eşit olması gerekir. Buradan iki x eşittir eksi bire. Her tarafı ikiye böldük. X eşittir eksi bir bölü iki. Buradan arkadaşlar y artı sekizin sıfır olması için y'nin eksi sekiz olması gerekir arkadaşlar. Buradan da sonucu bulduk arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer ders görüşmek üzere.